üç Haziran iki bin yirmi beş Salı, Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Ukrayna'da barış mümkün mü? Dün İstanbul'da Ukrayna ve Rusya arasında barış görüşmeleri sürerken Berlin'de ve Washington'da savaşın başka bir versiyonu hazırlanıyordu. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, A B D'li Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'la bir araya gelerek Rusya'ya karşı uygulanacak yeni yaptırımların yol haritasını konuştu. Bu ikilinin görüşmesine ilişkin haberi okuduğumda Örümcek Ağı operasyonuyla ilgili benim aklım farklı çalışmaya başladı. İstanbul barışı ararken Berlin savaşın yeni stratejisini konuşuyordu. Neden mi? Henüz Türk kamuoyunda fazla tartışılmadı ama Graham, Amerikan Senatosu'na Sanctioning Russia Act of twenty twenty-five adını verdiği çok sert bir yasa tasarısı sundu. Tasarıya göre Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığı devam eder ve barış görüşmelerine ciddi biçimde katılmazsa Moskova'ya karşı kapsamlı ekonomik yaptırımlar uygulanacak. Ama hepsi bu değil. Berlin görüşmesini, Lindsey Graham'ın yasa tasarısını ve birazdan ayrıntısını yazacağım otuz Nisan anlaşmasını üst üste koyduğumda Ukrayna'nın pazar günkü saldırısı benim için başka bir boyut kazandı. Size komplo teorisi gibi gelecek ama bir Haziran'da gerçekleşen Operasyon Örümcek Ağı yalnızca teknik bir başarı değil, siyasi ve stratejik bir gösteriydi. Ukrayna'nın Sibirya dahil Rusya'nın derinliklerindeki beş stratejik hava üssünü hedef alabilmesi, Kiev'in değil, Batı'nın askeri zekası ve teknolojisinin ürünüydü. Ve bu saldırı günler önce masaya konan Washington-Kiev Anlaşması'nın sahadaki ilk gerçek yansıması oldu. Bu saldırının otuz Nisan'da imzalanan A B D-Ukrayna Anlaşması bağlantısına gelince, anlaşma kamuoyuna nadir toprak elementleri ve yatırım işbirliği başlıklarıyla sunuldu. Ancak anlaşmadaki ifadeler asıl meselenin askeri koruma ve hava savunma sistemleri olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. A B D sahadaki yatırımlarını yalnızca ekonomik kazanç için değil, Rusya'nın iç hatlarına kadar ulaşabilecek caydırıcı bir kalkan kurmak için yapıyordu. Trump'ın pozisyonu da burada devreye giriyor. Başta Putin'i ikna ederek Ukrayna dosyasını diplomatik bir başarıya dönüştürmeyi planlıyordu. Ancak süreç içerisinde Moskova'nın asla kabul etmeyeceği bir silahlı barış modelinin mümkün olmadığını gördü. Böylece Trump barışı değil, dengeyi askeri yöntemlerle tesis etmeye yöneldi. Kongre ise bu stratejiyi ekonomik çıkarlarla daha uyumlu bir plan olarak sundu. A B D'nin bu hamleleri Avrupa'da da karşılık buldu. Söz gelimi Almanya, yeni kabinesiyle birlikte Rusya karşıtı çizgisini daha da sertleştirdi. Berlin'in dış politikadaki yeni figürleri Washington'daki sermaye çevreleriyle uzun süredir temas halinde. Blackstone gibi fonlar sadece ekonomiyle değil, bölgesel güvenlik politikalarıyla da yakından ilgili.
Almanya'nın askeri diplomatik çizgisinin giderek netleşmesi tesadüf değil. Genelkurmay Başkanı'nın savaş söylemleri de cabası. Almanya sadece bir örnek, İngiltere'de savaşın tam göbeğinde. Örümcek Ağı operasyonu tüm bu diplomatik ve ekonomik hamlelerin askeri eşleniği oldu ve Batı artık Ukrayna'daki vekalet savaşını doğrudan yürüttüğünü gizlemiyor. Rusya topraklarına saldırı yasağı fiilen kalktı. Bu yeni dönemde ne müzakere masası kaldı ne de gerçek anlamda barış ihtimali. Artık mesele sadece Ukrayna değil, mesele Batı'nın savaşla yeniden yapılanma stratejisinin önünü açması ve bu strateji ekonomik krizlerle boğuşan Avrupa'ya da yeni bir yön tayin ediyor. Savunma adı altında büyüyen, fiilen saldırgan bir bloklaşma.